Kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Bak yine telefonu kapalı be usta, kim bilir hangi piçi koynunda. Alem duyuyor kahpeliklerini bu yaptığına. Orospuluk denir mahkum olan bu çocuk anlatıyor derdini. Diz çöküp de önüme yalvarma lan sevgili. Dışladılar hep beni, lanet olsun kaderime. Allah'ıma değil lan kaderime isyan. Ben de gülmek istedim sizin gibi işte, gülemedim anne kaderimi böyle. Sardım yine üçlüyü dostlarımla baş başa, çekiyorum dumanı kafam güzel usta. Sormayın lan halimi harbiden de harabe. Herkesin dilinde şimdi o çocuk bir serseri. Serseriyim lan, utanmıyorum işte, elimde bir cigara, sokaktayım bu gece.
Sen neredeydin sevgili, düşündün mü hiç beni? Dört duvara bile ismini de haykırdım. İsyankeş olmuş adım, kararmış baktım. Bir yeryüzüne maddeye sarıldım.
Şimdi dinle sevgili, sana yazdım sözleri. Belki yanındakine de dinletirsin işte. Allah'ım var ya Allah'ım görüyor hepsini de. Ahirette yerin cehennem olur işte. Erken başladım hayata, önümde bir kova. Sevgili dediğim insan çıktı bir palavra. Bugün de dopdolu isyanlar hayata. Kim çizdi bu kaderi söylesene usta. Hangimiz yaşadı dopdolu bir hayatı? Herkesin dilinde şimdi o çocuk bir yalancı. Beni bilen biliyor, susun işte şimdi. Farkınız neydi? Dışladınız hep beni. Dışlanan bu hayatımda elimde bir cigara, kollarımda ise faça izleri, kalbimde de senin izlerin var be sevgili, senin izlerin var. Hükümlü bela, isyan keş, burası Fethiye, Fethiye Style'a. İsyan dolu Duygular Records baba, Special for M C Oktay ve İmtaz Bela.